Abdülhalim diyor ki ben eşimin izni ve isteği üzerine sosyal medyadan tanıştığım kadınlarla, bir de sen anladığım kadarıyla sadece para da almıyorsun, turşu peynir.
Evet doğrudur. Ben kendim getirdim. Açık inkar etmiyorum, ben getirdim.
Anladım. Peki o mesela neye göre turşu, neye göre peynir mesela?
Vallahi ben de senin gibiyim. Gidiyordum, ben çağrı gidiyordum. Yol paramı veriyor, otobüs biletimi kesiyordu.
Hı hı.
Bana veriyordu.
Yani mesela turşu mu seviyorum diyorsun, turşu veriyorlar, yoksa o an evde ne varsa onu mu alıyorsun?
Ben zorla almıyordum. Hayır, eşim diyor ben turşu çok seviyorum. Eşim seviyor, çocuklar çok seviyordu. Ondan sonra üzüm yaprağı, zaten ben hayatta üzüm yaprağı sevmem.
Eşine de bunun kadınlar eşine para veriyor Müge ablacığım.
Dolma olma.
Şahit oldum.
Yani onlar yani, başka bir şey yok.
Şahit oldum. Eşi de alıyor.
Yani o kendine, yani ona haber.
Bunlar dul kadınlarla geçinmişler yani. Eşi ikisi.
Ben diyorum ya, onun rızası olmadan ben İstanbul'u bir yere giremezdim.
İkisi.
Yani onun rızası olmadan.
İkisi.
Ama şimdi her şeyi inkar ediyor. İnkar etmesin bari.
Eşinin haberi var. Her şeyden haberi var.
Bu da kadına diyor bak, kendisi beni parayla satan benim eşimdir. Bak benim karım beni parayla satıyor ama açıklamıyor. İnkar ediyor.
Sen niye satılıyorsun?
E beni satıyorlar, ne yapayım? Beni satıyor işte. Haberim yok, benden habersiz kadına para satıyor işte.
Ha, o zaman sen yani şeysin yani bir, yani cinsel istismara maruz kalan ondan sonra şeysin herhalde yani öyle.
Yok canım öyle değil mi?
Yani demek ki sana tecavüz falan mı ediyor bunlar yani?
Allah çok şükür bir şey yapmaz yani.
Hayır yani o zaman sen hani böyle para karşılığı zorla fuhuşa sürüklenen bir adamsın, öyle mi?
Yok bu. Zinaya sürüklenen.
Yani.
Zinaya.
Ona zina denmez. Fuhuşa mı sürükleniyorsun sen?
Vallahi turşu getiriyor. Hala var, dün turşular ne ki?
Sürükleniyorsun işte. Sürükleniyorum desene.
He, o zaten.
Karın sürükledi seni.
He. Ama inkar ediyor şimdi. Eşim inkar ediyor.
İnkar ediyor.
Sürükledi.
Git diyor. Bana para gelsin, bir şey istemiyorum.
Evet. Evet.
Aylık akbini yüklüyordum.
Ha, yani sen de mesela normalde kadınlar para istediği zaman adamlar gider taş taşır, hamallık yapar falan. Sen de ben gideyim fuhuş yapayım dedin.
Öyle değil. Ben gidiyordum, para getiriyordum, onun aylık akbini yüklüyordum.
Hı. Anladım.
Faturasını ödüyordum.
Ya bunu dertleşmek için çağırıyormuş kadınlar.
Ondan sonra
Sağlığa zararlı, onu boş ver. He.
yani bildiğin gibi yani alıyordu. Ama ben kendime
Sigara sağlığa zararlı, onu boş ver, söylemeyin.
Eve sokmuyor bunu sigara almayınca.
Anladım.
bir çorap almadım. Bir atlet almadım. Hep onlara yedirdim. Ama pişman oldum. Hatalarımda ders aldım.
Yalnız gerçekten yani 20 yılı aşkın süredir hayatım ama kendi aranızda konuşmayın, çok rica ediyorum.
Ben hatalarımda çok ders aldım. Kendim buldum, kendim ettim sonunda.
Bunu da sizin söylemeniz lazım ama nedense bana ekranda söyletiyorsunuz ve çok sevimsiz oluyor.
Sayın Müge Hanım, kendim buldum, kendim ettim.
Yani abicim bak 20 yıldır bu programı yapıyorum.
Kabul ediyorum.
Burada çok mağdur olan kadınlar gördüm.
Evet.
Gerçekten zorla fuhuşa sürüklenen kadınları gördüm. Senetleri imzalatan, şiddete uğrayarak Fuhuş batağına düşürülen kadınları gördüm. O bataktan ne kadar çıkmak isterlerse çıkamayan kadınları gördüm. Bizim burada başka konularda şahitlik yapmak isterken yanına böyle izbandut gibi korumalarla tırnak içinde söylüyorum sahipleri tarafından kaçmasın diye buraya gönderilen kadınları gördüm. Ama ilk defa bir erkek gördüm ki karım beni
Vallahi ben de hayatımda ilk defa gördüm.
Evet.
fuhuşa sürükledi diyen.
Vallahi ilk defa gördüm.
Hem de karısı tarafından fuhuşa sürüklenen bir
Ben de şok oldum.
Karısı tarafından, evet.
erkek. Evet.
Ama inkar
Karısı, Müge
İlk defa görüyorum.
ediyor, bak inkar
ablacığım bana sigara
Ve turşu
ediyor.
almazsan eve
Evet.
karşılığında yani.
giremezsin. Eve almıyor.
Bir dakika, bir dakika ustam. Ama şimdi Sayın Müge Hanım, ama itiraz etti, benim zoruma o gidiyor.
Eve sakın adım atamazsın.
Para gelirken iyi, para gelmedi mi kötü oldu.
Yani sen aslında ağlaya ağlaya gidiyordun o kadınlara. Değil mi?
Evet, istemiyordum.
Ağlaya ağlaya gidiyordun o
Ben
İşte aynen.
kadınlara.
işe girmediğim zaman beni işten atarlardı. Bir de yalan, bak yalan söylüyor.
Anladım. Yani çok üzülerek gidiyordun o kadınlara.
Evet, ben istemiyordum ya.
Anladım. Tecavüze uğrayıp geri dönüyordun elinde turşuyla.
Ben istemiyordum bak.
Yani bu biliyorsunuz bir hani yağmur yağınca zorla kadının tecavüzüne uğrayan bir abimiz vardı.
Ben istemiyordum.
Ben onu bire koymuştum. Onu ikiye düşürüyorum. Ondan sonra seni bire çıkarttım.
Şimdi
Yani yalancılıkta bir numarasın.
ben yalancı değilim.
Nesin?
Ben yalancı değilim.
Hı.
Bana gerçeği söylesin. Para bu kadından teklif etti mi etmedi mi?
Niye söylüyorsun? Sen karını boş ver ya. Sen kendi yaptığını anlat ya.
Ben zaten pişman oldum.
Senin bir erkeklik gururun yok mu?
Pişman oldum.
Senin bir erkeklik onurun yok mu?
Ben utanıyorum. Ben kendimden utanıyorum şu anda.
Sen nasıl
Ben kendimden utanıyorum bak.
Şey tecavüze uğramıyordum.
çıkarsın da gidip bunu anlatırsın?
Ben yapıyordum desin.
Hangi kadın kocasını fuhuşa sürüklemiş ya? O sana der ki bunu yap. Kadınlar niye sürükleniyorlar? Fiziksel anlamda güçsüz oldukları için, köleleştirildikleri için o duruma düşürüyorlar. Yoksa o kadınlar istedikleri için değil. Sen taşı sıksan suyunu çıkaracak bir adamsın.
Aynen öyle.
Sen şimdi ne abuk subuk konuşuyorsun ya?
Pişman oldum. Çok pişmanım.
Sen pişman falan olmadın. Sen sosyal medyadan kadınlarla tanışıyordun. Ondan sonra da gidiyordun onlarla ya yazışmalarını ya sana gönderdikleri fotoğrafını etrafa saçacağım diye kadınları tehdit ediyordun. Onlar da sana 3 lira paralarından 5 lira buluşturup veriyorlardı.
Hayır ben dedi. Hayır.
Yanında da turşusunu, peynirini falan veriyorlardı. Gerçek bu.
Aynen öyle.
Esas işin ne? Sen bugüne kadar ne işle meşgul oldun?
Ya ne işi be?
Ben serbest mesleğim.
Ha?
Serbest.
Serbest meslek demek serbest serbest dolaşıyorum demek
Ne diyor?
Serbest meslekmiş.
herhalde.
Anladık yani.
Serbest meslek dediğin ne yani ne?
Bulaşık işi olsun, inşaat.
Ya bugün yaptın? Nerede çalıştın?
Ben normal şoförlük yaptım. Ondan temizlik şirketine girdim. Bulaşık işine girdim. Öylece.
Yani bir dikiş tutturmadın doğru dürüst bir işte.
Bir tutturamadım.
Heh.
Okumadığım için tutturamadım.
Hı.
Mesele o.
Zaten tutturman mümkün değil ki, sosyal medyadan biri çağırınca gidersen zaten hiçbir sabit işte çalışma şansın olmaz senin.
Yok, sabit işte çalışıyor.
Nasıl çalışacak? Biri gel diyor,
Çalışamam.
Ha.
gidiyor. O gün işe gitmiyor.
Senin sigortan yok mu orada mesela?
Yarım sen her şeye niye karışıyorsun?
Karışma.
Ben...
Bir adam kendini ifade etsin.
Bir sus ya.
Hayır bir şey söyleyeceğim.
Allah Allah.
Hani sen bulaşıkçıydın da şimdi yıllık izindeydin.
Evet ya 14 gün yıllık izne çıktım ben.
Ha?
Şimdi 14 gün yıllık izindeyim şu anda.
14 gün yıllık izindesin.
Evet.
Tamam, Şevki Hocam da diyor ki sen de orada çalışırken nasıl yani kadınlarla tanıştın, nasıl gidiyorsun?
Haftalık izinle o zaman ben kendimi şey yapıyorum, ayarlıyorum.
Haftalık iznine gidiyorsun.
Evet, haftanın normalde perşembe günü, ya cuma günü.
Peki tarife ne kadar?
He?
Ücretin ne kadar?
Vallahi hepsi diyemez.
Ha?
Ben bir şey demedim o konuda.
Ne verirlerse.
Onlar gönüllerinden kopuyorsa. Ama öyle bir şey kesin olmadı.
Ya bir şey söyleyeceğim, bunun bir cezası falan yok mu? Ha ben bilmiyorum yani bunun bir cezası olmalı yani. Yok mu bunun cezası?
Karısı yolluyor ki.
Niye kadınlar yapınca kadınların cezası var? Şeyine, kadınlara ceza veriyorlar. Ne o şeylerine de geçiyor.
Kayıda geçiyor.
Sicillerine de adli kayıtlarına da geçiyor. Adam da işte itiraf ediyor.
Şikayete tabi bir konu.
Tam ben ediyorum şikayet.
Tamam mı o zaman? <laughs>
Hayır daha ne yani, hayır. Yani sonuçta televizyon yayınları.
Evet.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Şikayet sebebidir. Yani yayınlar sayın savcılarımız tarafından ya da emniyet tarafından ihbar mahiyeti taşır yani buradaki yapılan yayınlar. Niye o zaman kadınlar fuhuş yaptı diye ömürleri boyunca oradan gitmeyecek, onların sicillerinde işleniyor da bunun niye işlenmiyor? Ayrıca bu araştırılsa, şimdi buraya kadınların ben bağlanmasını beklemiyorum. Bu kadınları tehdit ederek bu paraları alıyor.
Hayır.
Adamın Müge olduğu kadar eminim. Adım ne kadar Müge ise sen de o kadınlardan böyle gidip artık kadınların asma yaprağına kadar alacak kadar demek ki yapıştıysan demek kadınları tehdit ediyorsun.
Hayır. Kesinlikle. Aa bak.
Yazışmanı gösteririm kocana.
Ben öyle bir şey yok.
Sana böyle dedim gösteririm komşuna.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Hadi, hadi oradan be.
Kesinlikle.
Kim sana ne para verecek be?
Kesinlikle. Aa işte benim yanımda.
Kim sana ne para verecek?
Bak benim yanımda işte. Benim yanımda kadın. Ben ona bir şey teklif açtım mı?
He?
Bak kadın benim yanımda. Ben ona bir şey dedim bugüne kadar.
Almışsın onun da 50 bin lirasını işte almışsın.
Ben almadım. Bana vermedi. Haberim yok o parada.
Haberin yok.
Haberim o konuda yok.
Ha.
Leyla mı verdi?
Kesinlikle haberim o konuda yok.
Aldı kaçtı.
Anladım. Yani karına başlık parası ödedi yani.
Kesinlikle benim haberim yok.
Kaçtı.
Bak bana para gönderdim.
Babasının evine kaçtı.
Bana borçla gönderdi. Ben borcunu ödedim ona.
Kim?
Üçüncü günü ben geldim, dördüncü günü o kaçtı Balıkesir'e.
Kim?
Benim iş...
Kim?
Leyla Hanım.
Leyla diyor ki üstüme kuma getirdi ben de istemiyorum dedi ya kadın.
İşte ben geldim, Leyla çağırdı beni. O akşam kaldım. Üçüncü günde kaçtılar.
Gitti.
Sen de bu adam için başlık parası ödedin. Öyle mi?
Leyla Hanım'a verdim. Leyla Hanım çatır çatır yedi.
Tamam. Vallahi iyi yapmış.
Yani 3 gün Leyla Hanım'la beraber aynı evde kaldınız.
Sen
Hayır hayır.
3 gün değil Rahmi Hocam ya.
Bir gece, bir gece. Bir gece Sayın abi. Bir gece kaldı, bir gece.
bir gece kaldı.
Bir gece.
Bayramın üçüncü günü geldim bir gece Leyla var, Kader var, Davut var.
Bir gece kaldı. Var onlar.
Zaten 5'e kadar 2 tane erkek var, onlar da oturdu. Zaten uyumadık. Zaten sabaha karşı da bir akşam ya Kader'in
2 tane erkek mi var?
Onun okul arkadaşları.
arkadaşları, okul arkadaşları.
Benim o kızımın okulu.
Uyumadık derken yani nasıl?
Uyumadık.
He.
Evet.
Sabah 5'e kadar oturduk. Bir iki saat ondan sonra sabahsı gittim ben. Kandıra'ya gittim.
Yani ailesi de vardı.
Yani ailem vardı sonuçta.
Leyla vardı, Davut vardı.
Bizim vardı.
Yani bir şey olmadı ya. Ben ondan sonra gittim yani.
O zaman Abdülhalim'in karısı demek ki bu kadar çok hani yıllarca bu işi yapıyorsa Abdülhalim ve para kazanıyorsa niye gitti kadın o zaman?
Evet. Evet.
Neden o paradan vazgeçti? Demek ki Abdülhalim çok da gerçekleri söylemiyor. Yani paraya tamah etse ve bu işi gerçekten Abdülhalim'e zorla yaptırsa, bir dakika zorla yaptırsa o zaman gitmezdi.
Paraya tamah etmesi... Evet.
Sana da göz yumardı. Hazır sen de paraları saçarken senden daha da çok paralar alırdı.
Bana
Demek ki kadın senin gelmenden gerçekten rahatsız oldu.
plan kurdu Leyla Hanım. Anlatayım. Plan. Seni nasıl çağırdım Arzu'yu Kandıra'dan. Benim bir adım da Arzu da Seher'e. Bana ne diyor? Mahkemede elimi öpecekmiş. Bu kocadan kurtardığım için Leyla Hanım benim elimi öpecekmiş.
Bir dakika, senin kimliğinde Arzu Seher mi yazıyor?
Ya benim Seher gerçek ismim de herkes Arzu diye biliyor beni.
Seher.
Ha, sen kendini Arzu olarak tanıtıyorsun.
Ya Arzu diye biliyor herkes de Seher.
Niye Arzu?
Ya bu annem anneannemin ismini koymuş Seher, nüfus cüzdanıma geçmiş.
Ha.
Küçüklükten beri Arzu diyorlar bana. Yani ablam da
Ha. Sonradan dedim sen mi koydun?
Sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.